Oğlum. Hı. Yat bakayım. Avrat nerede lan? Dur bakayım. Pamuk. Kız. Pamuk. Kız. Cimcime. Bak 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 bak. Eşşoğlu eşek. Elin ayağın dölek durmuyor. Oğlana sataşıyorsun. Ondan sonra da oğlan hadi deyince kaçıyorsun. Eşşoğlu eşek. He. Rahat mısın orada? He. Yavru da kafayı devirmiş, öbür tarafı seyrediyor. Bak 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 bak. Oğlan yakışıklı, kız güzel. Hey maşallah. Gördünüz mü güzelleri? Oğlan yakışıklı, kız güzel. Oğlan bizim, kız bizim. Aman ha. Rüzgar esiyor oğlum, rüzgar esiyor. Çatıdan geliyor. Bak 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 bak. Kız sen nereye gidiyorsun? Cimcime gel oğlum gel. Bak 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 bak. Girdiği yeri görüyor musunuz mu? Bak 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 bak. Ulan avrat milleti demişsiniz. <laughs> Heh. Oğlan da kapıya yattı. İster geç ister geçme. Sen bu kapıdan nasıl olsa geçecek. Değil mi oğlum? Yani.